Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet günü Allah her Müslümana bir Yahudi veya Hristiyan verir ve bu senin cehennemden kurtuluş fidyendir buyurur. Bu konudaki diğer bir rivayette kıyamet günü bazı Müslümanlar dağlar kadar günahlarla gelir. Allah da onları affeder. Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen rivayette Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Mümin kıyamet günü Rabbinin lütuf ve keremine o kadar yakın olur ki Allah onu halktan gizler ve günahlarını itiraf ettirir. Şu günahını biliyor musun? Şu günahını biliyor musun? Der. Mümin, biliyorum ya Rab der. Cenab-ı Hak da, ben bu günahlarını dünyada örtmüş ve gizlemiştim. Bugün de bağışlıyorum buyurur. Bunun üzerine o kimseye iyiliklerinin kaydedildiği defter verilir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Allah Teala kullarının günahı ne kadar çok olursa olsun dilerse onları bağışlar. 2. Kıyamet günü Allah'ın affı ve bağışı sadece Müslümanlara yönelik olacaktır. 3. Yanılttıkları Müslümanlar kıyamette affedilmiş de olsa, kafirler ve gayrimüslimler onları yanıltmalarının cezasını çekeceklerdir. 4. Günahın çokluğu ümitsizlik sebebi olmamalıdır. 5. Mümin gizli kalan hata ve kusurunu asla başkalarına açıklamamalıdır. 6. Böyle gizli kalmış kusuru olan mümin, onun ahirette de kendisine bağışlanacağı ümidini taşımalıdır. 7. Toplumda iyiliklerin artmasına, kötülüklerin azalmasına vesile olacak her davranış güzeldir. 8. Mümin günahlarından dolayı kafir diye suçlanamaz. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlamayı ve bunlarla güzelce amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.